İyi misin Mahir? Zamanla geçer nefretin, merak etme.
Sanmıyorum kaptan. Sanem'in söyledikleri umurumda değil. Ama Zeynep öyle nefretle bakıyor ki. Senin sözünü dinleyecektim diyorum bazen. Hiç çıkmayacaktım karşısına. Gülümsediği fotoğraflarla yaşlanacaktım. Biz bir daha hiç baba kız olamayacağız hocam. Ben onun nefretinde kızımı arıyorum. O kardeşinin katilinde babasını.
Saçmalama Mahir. Ne katilinden bahsediyorsun sen?
Sarp'ı hiç götürmeyecektim o eve hocam. Gözümün önünden ayırmayacaktım.
Çık o havuzdan artık Mahir. Kendini boğarak oğlunu kurtaramazsın. Zeynep için o havuzdan çıkmak zorundasın.